Merhaba. Bugün size son yıllarda dünya gündemini en fazla etkileyen ve ülkemizde de yoğun olarak konuşulan koronavirüs ya da yeni adıyla COVID on dokuz enfeksiyonu hakkında bilgi vermek istiyorum. Dünya iki bin yirmi yılına koronavirüs haberleriyle girdi. Ee, Aralık iki bin on dokuz yılında Çin Halk Cumhuriyeti'nde başlayan e, ve nedeni bilinmeyen zatürre vakalarının daha sonra yeni koronavirüs olduğu anlaşıldı. Çin bu bilgileri otuz bir Aralık iki bin on dokuz yılında tüm dünya ülkeleriyle ve Dünya Sağlık Örgütü ile paylaştı. Ve daha sonra vakalarını izlemeye başladığında yedi Ocak'ta bu virüsün bir soğuk algınlığı virüsü olduğu, koronavirüs ailesine ait olduğu ama eski bilinen koronavirüslerden farklı bir virüs olduğunu açıkladı. Hemen arkasında on iki Ocak'ta bu yeni koronavirüsün test kitleri e, kullanılmaya başlandı. Yani tanı metodu güçlenmiş oldu ve benzer hastalıkları doğrulanmış koronavirüs enfeksiyonu olarak toplamaya başladı Çin Halk Cumhuriyeti. Ve vakalar Ocak ayı içerisinde çok fazla miktarlara ulaştıktan sonra otuz bir Aralık'ta Çin vakalarla mücadelesinin iyi olduğunu ve salgının yatışmaya başladığını bildirdi. Ama diğer ülkelerde görülmeye başlandı. Özellikle Kore'de, Tayland'da, Singapur'da, Japonya'da, komşu tüm Asya ülkelerinde vakalar görülmeye başlandı. Daha sonra Avrupa ülkelerinde görüldü ve Ocak, Şubat ayının son haftasında vakalar Çin dışında daha fazla görülmeye başlandı. Çin'deki vakalar düşerken Çin dışındaki ülkeler artmaya başladı. Ve on bir Mart iki bin yirmi günü Türkiye'deki ilk vaka ilan edildi, duyuruldu. Bir vaka yurt dışındaki temasından sonra ülkeye dönüşünde yapılan testlerle yeni koronavirüs enfeksiyonunu aldığı gösterildi. Ve aynı gün Dünya Sağlık Örgütü bu yeni salgını pandemi ilan etti. Yani artık tüm dünya ülkelerinde salgın boyutundaydı. Bu etkeni bilinen bir soğuk algınlığı virüsü ailesinde ama daha önce görülen farklı koronavirüslere benzer bir, bir virüstü. Önceki koronavirüslerde iki bin iki yılında Asya ülkelerinde yine çok yoğun görülen SARS koronavirüstü. İkincisi de iki bin on iki yılında daha çok Orta Doğu ülkelerinde görülen MERS koronavirüstü. Ve virüsü incelediklerinde şunu gördüler. Bu yeni koronavirüs ya da yeni adıyla COVID on dokuz virüsü önceki virüslerden SARS koronavirüse yüzde seksen benziyordu. Dolayısıyla bulaşma yolları, kuluçka süresi, kliniği SARS koronavirüse daha çok benziyordu.
Önceleri büyük bir korku yayıldı dünya ülkelerinde. Çünkü ne kadar hızla yayılıyor, ne kadar ölümcül, hangi yaş grubu daha riskli, nasıl korunur, ilacı var mı? Bu bilgiler bilinmiyordu. Ve bugün itibariyle dünyada yüz yirmi bine yakın vaka var ve dünyada dört bin iki yüz doksan iki ölüm var. Çoğunluğu yine Çin'de olmak üzere ama yüz on üç dünya ülkesinde de vakalar görüldü. Türkiye'de bunların içinde. Korkulan bir pandemi olması. Ama iyi haberler var. Bu virüs, soğuk algınlığı virüsü ailesi içerisinde bir virüs. Hem etken biliniyor hem tanı metotları var ve kitlerle biz bunu test metotlarıyla bunun adını koyabiliyoruz, doğrulayabiliyoruz. Kuluçka süresi, yani virüs bize bulaştıktan sonraki ilk belirtilerin ortaya çıkmasına kadar geçen süre ortalama beş altı gün. bir ile yirmi iki gün arasında değişiyor. Aslında en çok görülen on dört günden önce, ortalamada beş altı gün. Hangi belirtiler ortaya çıkıyor? Soğuk algınlığı virüslerinden farklı olarak burun akıntısı, burun tıkanıklığı ve e, boğazda bir ağrı, nezle, hapşuruk olmadan kuru öksürük başlıyor. Bu kuru öksürükte boğazda bir kuruluk hissi, boğulma hissi, yüksek ateş ve öksürük devam ediyor. Dolayısıyla eski soğuk algınlığı virüslerinden biraz farklı. Yani nezle belirtileri olanlar koronavirüs olamaz diye bir ayrım yapabiliriz. E, bulaş yolları ve bulaş hızı e, influenza ya da grip enfeksiyonuna benziyor şiddet açısından ve yayılma hızı açısından. Eski koronavirüslerle karşılaştırırsak MERS koronavirüs ve SARS koronavirüsün yayılmaları bundan daha yavaştı, ölüm oranları daha fazlaydı. Yeni kovid on dokuzun bulaşması hızı biraz daha hızlı ama ölüm oranı genel bütün vakaları bir araya koyarsak yüzde iki üç gibi, çok yüksek değil yani. Ama her yaş grubunda görülüyor mu? Her yaş grubunda görüldü. Ama tehlikeli olan seksen yaş üstü. Son yıllarda Çin'den sonra bu olaydan en çok etkilenen ülke İtalya. Ve ölüm oranları da yine İtalya'da daha fazla. on bini geçti total vakalar ve ölüm oranlarına bakıldığında seksen yaş ortalaması var. En çok seksen yaş ve üstü ölüyor. Demek ki şöyle söyleyebiliriz. dokuz yaşın altında ölüm yok. elli yaşın altında binde iki ölüm var. seksen yaşın üstünde yüzde on dört. Bu bize nasıl bir bilgi veriyor?
Korunmak için bir takım yöntemler çok net olarak biliniyor. Dünya, Dünya Sağlık Örgütü bunu sık sık paylaşıyor. Web sitelerinde ve bir takım forumlarda bunlar paylaşılıyor. Bunları biliyoruz. Ama bizim özellikle çok üzerinde durmamız gereken seksen yaş üstünde bu hastalık ağır seyrediyor, ölümcül seyrediyor. Demek ki öncelikle bize verilen bilgi şu oluyor. seksen yaşın üstünde ve altta yatan hastalığı olanlar, kronik hastalığı olanlar, akciğer hastalığı, böbrek hastalığı, kalp hastalığı ve diyabeti olan kişilerin şu dönemde, ne kadar dönem dersek önümüzde bir üç ay daha salgının devam edeceği öngörüldüğüne göre bu üç ayda çok fazla dışarı çıkmaması, kalabalık alanlara girmemesi lazım. Çünkü ağır geçiriyorlar, yakalanma şansları da daha yüksek. Onu bir kenara koyduk. Daha alt gruplarda, genç gruplarda ne yapalım? Tüm toplumu ilgilendiren çok önemli bir olay var. Bu salgınla her ülke karşılaştı. Her ülke artık yüz yüze ve e, ölüm oranlarını da biliyoruz, kuluçka süresini biliyoruz, nasıl bulaştığını da biliyoruz. Dolayısıyla korunmak korkunun önünde olması lazım. Halbuki son yıllarda neyi görüyoruz? Bizim ülkemiz ve diğer ülkelerde. Korku sağduyunun önüne geçti. İnsanlar panikle çok doğru olmayan, akılcı olmayan yöntemlere başvuruyorlar. Ee, en çok e, yapılan yanlış, e, evlere çok fazla gıda stoğu yapmak. Biz hastalıkla ev dışında karşılaşacağız. En çok önlemler ev dışında olacak. Bunların başında da mümkün olduğu kadar yurt dışı seyahatlerini zorunlu olmadıkça iptal etmek. İkincisi, insanların çok kalabalık bir arada bulunduğu kalabalık alanlara girmemek. Girersek kısa kalıp uzaklaşmak. İnsanların sıkı bir arada bulunduğu asansörleri mümkün olduğu kadar kullanmamak, merdivenle e, yukarı katlara çıkmak, mümkün olduğu kadar açık havada bulunmak, hapşurur ve öksürürken elimizi elimiz e, ağzımızı elimizle değil de dirseğimizle kapatmak, hapşuranlar olduğunda yüzümüze karşı ağız gargarasıyla, hiçbir şey bulamazsak tuzlu suyla ağzımızı gargara yapmak, dış alanlara tutunmamak mümkün değil ama tutunduğumuz zaman da elimizi burnumuza ve ağzımıza götürmemek, çok fazla dış ortamlarda bulunduğumuzda ellerimizi yıkamak, en güzeli su ve sabunla akan su altında yıkamak ama ulaşamıyorsak el dezenfektanıyla ellerimizi özellikle dezenfekte etmek çok önemli. Neyle dezenfekte edeceğiz? Yine yapılan çalışmalar çok güzel sonuçlar gösterdi. Alkol en iyi dezenfektan ama yüzde altmışın üstünde, yüzde doksanın altında. Bu nasıl bir dezenfektan derseniz, her evde bulunan bizim Türk geleneği olan ev kolonyaları tam olarak böyle.
yüzde altmış ile doksan arasındaki e, alkolü elimize yayarsak elimizdeki bütün çoğu bakterileri, virüsleri ve koronavirüsü de öldürmüş oluyoruz. Birkaç saniyede üstelik de çok kısa bir sürede. Kalabalık yerlere gitmeyeceğiz e, ve mümkün olduğu kadar açık havada bulunacağız. E, bunlar çok önemli e, önlemler ve çok etkili ve e, kullanan ülkelerde de etkili olduğu gösterilmiş. Örneğin Almanya son derece başarılı e, devam ediyor. Bunun dışında neler yapmak lazım? Sağlığımıza çok dikkat etmek gerekir. Bunun için de mucize reçeteler aramak çok doğru değil. E, vitaminleri çok almak ya da bazı besinleri daha çok tüketmek, bazı baharatları çok yoğun kullanmak gibi mucize reçeteler yok. Bizim sağlığımızı yüksek tutmanın en iyi yolu reçetelerimiz var. Bunların başında açık havada çok bulunmak lazım. Yani kapalı ortamlardan çok açık havadaki havalar ısınıyor. E, Mart ve Nisan önümüz Mayıs. Bu aylarda sık sık açık havada temiz hava almamız lazım. Uyku çok önemli. Özellikle gece uykusu. En az altı saat uyku vücudu dinç ve sağlıklı tutar. Bol sıvı tüketmeliyiz. Egzersiz yapmalıyız. Ee, hani çok çok arabayla her yere gitmek, asansörle e, yukarı çıkmak yerine egzersiz yapmak vücudu sağlıklı ve dinç tutacaktır. Beslenme çok önemli. Ee, öğün atlamamak çok önemli. Bol su tüketmek lazım ve karın doyurma terimi yerine sağlıklı beslenmeyi kullanmak gerekir. Sağlıklı beslenmede daha az karbonhidrat, daha çok protein demektir. Kahvaltı etmeliyiz. Mutlaka sabah kahvaltı etmeliyiz. Ve bunun için de süt, yumurta, peynir, süt, mümkünse domates, salatalık, yeşillikler olmalı. Ekmek belki kahvaltıda tüketilebilir ama diğer öğünlerde olmasa bile olur. İyi bir kahvaltı, arkasından öğlen yemeğinde ızgara et olabilir, bir e, iyi bir sebze yemeği olabilir, yanına yoğurt ve bir porsiyon meyve sağlıklı bir öğün olacaktır. Akşam yemeğini çok hafif bir e, yemekle e, geçiştirebilirsiniz ama mutlaka gün içinde bol su tüketmeliyiz. Sağlıklı bir kişi günde karşılaşacağı birçok virüsel, virüs hastalıklarını, birçok bakteri hastalıklarını hapşurmadan, boğazı ağrımadan atlatıyordur. Atlatıyoruz çünkü. Ama eğer öğün atlarsak, sağlıklı beslenmezsek, özellikle de ağız ve burun mukozasını sigara gibi kötü alışkanlıklarla bozarsak, o zaman koronavirüsün de içinde olduğu birçok virüs enfeksiyonları, birçok bakteri enfeksiyonları vücudumuza girer, yer edinir ve enfeksiyon yapacak bir ortamı da bulur. O nedenle mümkün olduğu kadar sigara içmemeliyiz. Sağlıklı bir vücut bugün koronavirüsü, yarın başka bir virüsü, daha sonra başka bir bakteriyel enfeksiyonu kolaylıkla yenecektir.
E, bu enfeksiyon hasta kişilerden sağlıklı kişilere bulaşır. O nedenle yurt dışı ile teması olan, bir şekilde yurt dışından gelen kişiyle temas eden ya da yurt dışına gidip dönmüş olan kişilerin ateş ve öksürük belirtileri olduğu zaman okula, işe gitmemesi, mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurup koronavirüs olup olmadığının mutlaka ayrıştırılması gerekir. Eğer koronavirüs şüphesi varsa örnek alınacaktır. Bu örnek sağlık kuruluşlarında yapılıp bir gün sonra sonuçlanır. Pozitifse eğer hastalık takibi ve tedavisi başlanır. Negatif çıksa bile on dört günü bir takibe alınır. on dört gün sonra artık topluma karışabilir, başka kişilerle temas edebilir. Biz pandemik enfeksiyonları ancak hasta, olası hastaları izole ederek durdurabiliriz. E, temas ettiği kişilerin de temas takibi yapılması lazım. Hasta olan kişilerin ne risklerini ne de hastalık belirtilerini saklamaması gerekir. Ancak toplumsal hastalıklar bu şekilde yok edilebilir. E, bu hastalığın şu anda hali hazırda bir e, geçerli tedavisi var mı? Henüz yok. Denenen ilaçlar var. En çok bu konuda çalışma yapan Çin. Üç tane büyük çalışma yürüyor. Üç tane ayrı e, tedaviyle ve bunlarda da uygun güzel sonuçlar gelmeye başladı. Ve biz de hasta olan kişilere bu ilaçları e, kullanmak üzere hazırlık yapıyoruz. Aşı çalışmaları yapıyor, yapılıyor. on üç tane merkez aşı çalışmalarında preklinik, yani hastalara denemeye başlayacaklar. Ama bu sene için etkin bir aşıyı beklemiyoruz. Bu sene için en etkin yöntem hastalığı durdurmak ve bir hastadan başka kişilere hastalığın bulaşmasını engellemek. Yeni koronavirüs Covid pandemisi devam ediyor. Bugün ülkemizde tek vaka var ama devam edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla biz pandemiyi izledikçe, virüs dinamisini izledikçe güncel bilgilerden sizleri haberdar edeceğiz.